İletişim araçlarının ürettiği ya da ilettiği mesajlar yeni medya teknolojileriyle ne kadar farklılaştı? Siyah beyaz ekranlardaki karton yüzlü spikerler ve soğuk dil önce yerini renkli görüntülere ve heyecanlı sunumlara bıraktı. Şimdi ise televizyondaki spikerler, köşe yazarları haberlere yorum yapıyor. Kimi zaman meslektaşlarını eleştiriyor. Kimi zamansa beğendiği yazıları veya haberleri takipçileriyle paylaşıyor. Ancak bu durum televizyon ekranlarından ya da gazetelerden bize yansıyan iletilerin üretiliş şekillerini ne kadar etkiliyor? Yeni ile eskinin mücadelesi kadim bir mücadele. Yeni olan genellikle dirençle karşılaşıyor. Ancak zamanın torpiliyle çoğu zaman geri vermemek üzere eskinin yerini alıyor. Peki, son derece sosyal ve interaktif olan yeni medya dünyası geleneksel medyayı ne kadar etkiliyor? Nasıl dönüştürüyor? Yoksa geleneksel medyanın aktörleri bu baş döndürücü hızı takip etmekte yetersiz mi kalıyor? Tek yönlü iletim yerini iletişime bırakırken geleneksel medya kendisinden rol çalındığını mı düşünüyor?